Koç, yükselen, Ay burcu Koç, Kuzey Ay düğümü Koç burcu olanlar için Mayıs ayı enerjilerine bakıyoruz arkadaşlar. Bu ay aslında başarılı bir aymış sizin için arkadaşlar. Mayıs ayı içgüdülerinize güvenmeniz gereken ama insanları manipüle etmemeniz gereken ya da bu manipüle ettiğiniz kişilerle başarıyı yakalayacağınız bir aymış. Rutininiz devam ediyor. Gerçekten bir işe başlandıysa, bir şey, bir projeye, bir plana başlandıysa onun tıkır tıkır işlediğini söyleyebilirim bu ayda. Işıldayan yaşam gücü, kişisel güç, içsel gücünüz ve kişisel gücünüz, yani bedensel, sağlık olarak gücünüz yükselişte gibi gözüküyor. Ve zaten Nisan zaten sizin ayınızdı. Doğum günü kutlayan koçlarımız da yüksek bir enerjiye geçildiğini söyleyebilirim. Zaten Mars sizin gezegeniniz ve Güneş de çok rahat oluyor. Zaten Neptün de Koç'a geçtiği için hayallerinizi gerçekleştirme konusunda enerjilerinizin daha da yükselmiş olduğunu söyleyebilirim. Yalnız sadece çok ilgi adağı olma isteğinde olmayın arkadaşlar. Bu önünüze despot bir enerji olarak çıkabilir. Yani sen de çok şımardın falan diyebilirler. İşte baba kızabilir veya işte eril enerji artık bir sakin ol diyebilir size. Biraz daha detay alalım. Seyahatler yapacak olanlarımız var. Aile içerisinde ya da aileyle birlikte tatillere gidecek ya da aile gibi hissettiği kişilerle tatillere gidebilecek. Bazı durumlarda adım attığınızı ama biraz geri kaldığınız, yani bir adım atılmış ama işte çok ilerlenememiş, biraz daha düşünülmesi, araştırılması gereken ya da bir bilene danışılması gereken bazı konular varmış bu ay hayatınızda. Bu hem seyahat hem de çatışma enerjisi olarak alınabilir. Aile içerisindeki adım attığınız konularda tartışmalar ve bildiğin savaş, yani hani olmaz öyle demedim ben sana gibi durumlar olabilir. Böyle bir durumda adaletsiz davranmamaya özen gösterin arkadaşlar. Kılıç ası, kılıç prensi, kılıç kralı. Bu ay aslında çok akılda kaldığınız, yani zihninizi çok kullandığınız, plan yapmakta, fikir vermekte, fikirlerini hayata geçirmeye çalışmakta çok böyle aklınızı fazlasıyla çalıştırdığınız bir ay olabilir. Bu zaten sizi dengeye getirecek olan şey. Harekete de geçmenizi öneriyor. Çünkü işte ayakta olanlarımız da var ve savaşa girenlerimiz var. Yani bu savaşa derken araba hem savaş arabasıdır hem de dengeyi sağlamaktır. Bu yin yang prensibi de var bu kartın üzerinde. Bir şeyler için, istediği şeyler için savaşmak, çabalamak anlamı da var bu kartın üzerinde. Ve ailesi için belki ailesinin dengesi, ailesinin mutluluğu veya ailesinin onaylayacağı bazı durumlarda savaşmak veya ailesi için çalışmak durumları da var. Ya da onların onurunu, gururunu böyle okşamak için, onları gururlandırmak için çalışma durumu da var bu ay Koç burcunun. Ve dengede gözüküyorsunuz. Burada çok gene eril çıktınız bütün kartlardaki, yani şunun dışında, bu da zaten yani tam eril mi dişil mi belli değil ama demek ki bu ay fazlasıyla koşuyorsunuz. Hem aktifsiniz hem aklınızı kullanıyorsunuz. Sadece böyle oturmuyorsunuz plan yaparken. Göç yolda dizilir diyerek ben bir deneyeyim de ondan sonra anlamlandırırım. Ondan sonra bakarım. Ondan sonra bilir kişileri bulurum gibi böyle hayatınızdaki hareketi dengelediğiniz gözüküyor arkadaşlar. Şifa olsun diyorum.